Çorum, Samsun,
Mesela ben tam dinleneceğim, istirahat ediyorum ya.
Samsun, Samsun,
Bolu.
Sen de uyanıyorsun.
Anladım.
Şey İki ambulans çok zor
Bolu.
AFAD, Bartın, Sinop, Çorum, Samsun, Bolu.
Hadi demek istediğimi anladım biraz.
Buraya toplanalım.
Tüm ekipler. Bu tarafa göndereceğiz. Hem de yolun burada bir patika var dedik sabah.
Tamam.
Bir de bu tarafına göndereceğiz. Yine ne olur ne olmaz ormanlık alan bakmamız gerekiyor.
Tamam. Hangi birinci ekibi?
Gönder. Kösel tarafındayız. O yüzden tüm unsurlarımıza bir şekilde alanı tarayacağız. Yolun yine sağında solunda köpek kulübesi, metruk bina, ahır, yıkılmış dam dediğimiz bizim yöresel ağzımızda dam. Bir de çocuğun ismi neydi?
Osman.
Bunları bağıra bağıra söyleyelim. Yani anne belki tepki vermeyecektir ama çocuk belki de bir tepki verecektir. Yani 3-4 gündür çocuk annesiyle ya aç ya bir sıkıntısı var. 5 gün oldu. Osman'ın adını bağırırsak 5 yaşındaki çocuk buna belki tepki verebilir. Bu şekilde aramayı yapalım. Dediğim gibi araç kullanmayacağız. Şimdi birinci ekip tekrar sayalım.
Ankara AFAD.
Şu su kulübesinin oradan değil mi sağa dönüyor? Tekrar söyle. Caminin oradan Yayılın, tamam mı?
Efendim?
Evet, ayrılabilir ekip.
Günaydın abi.
Mezarlığın caminin
Arkadaşlar araziye girecek şekilde yani tozluğunuz falan varsa onları takın.
cami.
Telsizleriniz varsa aranızda irtibat Hakan abi, siz de bu ekiplerimizin
Şimdilik yani
Sağ ol. Sağ olun.
kaldırın. Yani çıkarken bu şeyi bir görüntüyü alalım.
Tamam.
Ha. Yani öyle bir görüntümüz yok yani şu an.
Kamera kayıt alırız.
Alın.
Olur olur.
Evet, birinci ekip çıkabilir.
Müdürüm biz drone hazırlayalım o zaman.
Geçin.
Müdürüm tamam ben çekeriz.
Ya işte
Oradan kolumuzdan alır, tamam mı?
Yani ekiplerimizi havadan görüntüleyelim. Şeyde arazide. Tamam hadi. Hakan ara.
Geliyor abi. Komando başka yok. Şu damların olduğu yoldan İleride
Şuradan çıkıyor yol. Şu yoldan gidiyor.
Üst yol.
Erkan. 20 görüntüyü Erkan. O zaman. Araç başında.
Müdürüm bir buraya bakar mısınız?
Evet.
Yapacağım ben, ayarlayacağım abi.
İkinci ekip aynı şekilde kendi yerine geçebilir. Evet arkadaşlar, ikinci ekip başlasın.
Şimdi birazdan. Benim bir çayla poğaça alayım mı?
Günaydın abi.
İkinizin yaptığı. Abi ben Niyazi Müdür'le niye görüşüyorum bu konuda onu anlamadım.
Ne diyorsun bana?
Baz istasyonundan başlayıp baklava dibimiz gibi böyle ekipleri bölgeyi şöyle işaretle.